Evet. Bugün P iki bitireceğiz. Üçüncümüz nerede lan? Yine kayıp üçüncümüz, yeter.
Bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun lan?
Neyse devam et.
Evet arkadaşlar, bugün üçümüz birlikte P iki bitireceğiz.
Devam et.
A, o ne? İşaret geliyor.
Ya, ya sen oraya nasıl bak şuraya.
Oğlum oraya nasıl <laughs> bir de düşüyor.
Hadi hadi başlayalım ya.
Hadi o zaman arkadaşlar, bugün P iki'nin devamını yapıyoruz. En son P iki'yi bir türlü bitirememiştik. O, şimdi devamı bu.
Acaba neden?
Bitirebilirsek bitireceğiz.
Bizim salak.
Günaydın beyler. Oo.
Okay.
Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz?
Bu bu ne oluyor?
Enerji içeceği falan çıktı.
Sonraki Coco Pox.
Coco Pops. Bende var, bende o Coco Pops. Coco Ya Coco Pops ne?
Bende de Coco Pox var. Aa, Coco Pox kardeşliği. Coco Pox kardeş.
Bir şey diyeceğim.
Coco Pox kardeşliği.
İçinden. Dur bir, ben bunu bırakırsam. Bırakmıyorum da. İki tane mi bulmuşuz? Evet arkadaşlar, bugün üç orman çocuğu P iki bitirmeye çalışıyor.
Amına koyayım.
Yüzüme atamazsın sen bunu. Bu kadar terbiyesizlik yeter ya. Ih.
Ben de bir e, şey şey iki tane de lollipop.
Bende Coco Pops, Coco Pops var. Halat var.
Evet.
Bandaj var.
Al. Bir
Ih.
Beni
tane daha atıyorum.
Tut.
bekleyin.
Hayır hayır hayır. Aa, Coco Pops.
Al şunu. <laughs>
Aa! Adam önüme ekmek fırlatıyor sanki.
Dön. Dön. Dön.
Köpeğe ekmek fırlatır gibi.
Tamam tamam.
<laughs> Köpeğe ekmek fırlatır gibi fırlatır.
Hatta bir tane de senin. Neredesin?
Yukarındayım, yukarında.
Neredesin? Düştü sanki. Gel la. İki tane eşya var. Taşıyamıyorum.
Yolla yolla yolla.
Ha olursun. Tut.
Aa.
Bir tane daha atıyorum.
Dur. Lan çanta yok oldu. Tut beni, tut. Beni tutun, beni tutun.
La ben gidiyorum.
Gitme, gitme.
Gidiyorum.
Aa, aa. Oo, düşüyorum az kaldı.
Yakalayın.
Geldim.
Oo.
Ne oldu?
Oğlum bir baktım yukarı kırmızı elma geliyor.
O ne lan? <laughs>
Kafana gelseydi ne güzel olurdu ya.
He ya.
Sıyırdı değil mi böyle?
Sakin ol, herkese yetecek kadar mama var.
<laughs>
Elma. Elma, elma.
Bu benim.
Elma. Elma.
Adam elma diye dileniyor Allah aşkına ya. O sarı elma.
Ver. Elma.
Hadi bunda aksolotun olsun.
Elma.
Ah.
Sarıyer elma.
Elma.
Sarı yer elma ne ya? <laughs>
Oo, mantar yenir. Astronot nerede lan?
Aksolotu tut aşağında aşağında tut.
Değil mi?
Tut lan tut. Al.
Dur seni tutayım. Ahmet bak.
Allah'ıma kancayla bir çekerim.
Kala beni.
Au.
Kucağına atlayacağım.
Ne oldu?
Tam kancayla seni çekerim dedim, ondan sonra bana <laughs> kancayla bakıyor.
<laughs> E ne oldu lan? Ne oldu?
A a
Bak sana ne yaparım biliyor musun?
Tut beni.
Arkadaşlar bana rajon koyuyorlar.
Tut beni.
Bak bana, bak bana, bak bana.
Tut beni tut.
I am a coconut, coconut,
Tut beni.
<laughs>
coconut, coconut.
<laughs>
Ya yardım edecektim. <laughs>
Stamina, stamina.
Hayır ben düşüyorum.
Gelin tutacağım, gelin gelin.
Of.
Gelin ayağımdan tut.
Ya Çiğdem çitledim biraz.
Ayağımdan tut. Ayağımdan tut. Ayağımdan tut.
Ayağını koklayacağım yanlışlıkla şimdi.
<laughs>
Çek ya elini. Aya
Elini çek,
Tut beni. Tut beni.
ayağını koklayacağım.
ayağını değil, çek elini. Oğlum üç tane sosisi var lan tam.
Bitti bitti bitti.
Bir. İki anın.
He. Ya siktir boş ver.
Köy. Aha bizim geçemediğimiz yarım saattir bölüm geldi işte.
Evet.
Abi o olmuyor.
Aa lan tam pişiriyordum var ya, pişiremedim senin yüzünden, kahretmesin.
<laughs>
Bir kere mi pişirip yememiz gerekiyordu?
Ben.
İki iki bir kere daha pişir onu.
Hayır hayır. Beşerim için.
Başarım için fark etmiyor, normal de yiyebilirsin. Hatta normal değil pardon.
Ha öyle mi ya?
Yok pişirip yemem lazım.
<laughs>
Tamam bıraktım yani çantını attım.
Tam döndüm. <laughs> Oha sıyırdı beni var ya yanımdan. Böbreğimi sıyırdı geçti aynı.
Ya ne yapacaktım be?
<laughs> İkisi de bir anda gitti. Abi ölmüş mü burada? Öldü öldü. <laughs> Abi rüzgar çıktı. Hepiniz düştünüz ya. Abi hatırlıyor musun bak geçenki videoda sen buradaydın, böyle tam tırmanacaktın, zor bir geldi poponu ısırdı.
Ölmedi ama. He ben işte patladım ya.
<laughs>
Tutulmayı deniyor. Yani o onu bekliyor. Bir anda inşa isti bombaya bastım.
Ya sen bak şuradaydın tam, sen şuradan yukarıya doğru tırmanıyordun.
He. Sana ama orada ne olsun ya uçmuşum. Şey öldüm.
Of oğlum bir osurdun var ya, üşütmüşsün ya sen.
Ne osurdum ama var ya.
He evet ya.
Üşütmüşsün sen biraz ya.
O nasıl bir laf öyle ya?
Sen biraz mideni <laughs> üşütmüşsün.
Abi gelin artık. Aa! Öldüm.
Hayır ya patlatamadım.
Öldüm. Öldüm. Hayır hayır hayır. Burası böyle olduğunu bilmiyordum ben. Ama ben böyle olduğunu bilmiyordum. Bilmiyordum. Bilmiyordum.
Ya geleceksin zaten.
Beni yardım et. Beni yardım et.
Bal bulma şansınız var mı bal?
Beni yardım et. Beni yardım et. Beni yardım et.
Beni yardım et.
<laughs> Beni yardım et.
O nasıl bir lan?
Türkçe bitti. <laughs>
Türkçe sıfır. Bir oturayım ya.
Ya bir de abi fırtınada habire düşmemiz falan hep bizim başımıza geliyor bunlar ha.
Tam fırtına şıp diye düşüyoruz.
Ba I did we.
Fırtına yok, düşmüyoruz. Acaba ne?
Aa! Nerede lan?
İşte hiçbir şey almıyorum.
Ya abi tahtanın içinde bulut mantarı var ya.
Aşağınızda kalın.
Şaka mısın?
Yo bulut değil o bal bal bal. O bal.
Bal mı? Bal alın.
Ben alacağım, ben alacağım ki, ben alacağım ki, ben alacağım ki.
Tamam dur ben alacağım. Bekle. Lan alma dur dur. Şey elmasın değer o.
Onu bana alsanız olur mu?
Gel sulu dur.
Ya çantayı ne yaptınız abi? Baga girdim.
Gel gel.
Oh. Oh.
Tamam soy. Ha tamam soydum. Tamam o benim bal. Bu benim bal.
Aha geldik.
Ben yapmadım ya.
Oh, geldik. Bitti.
Ben de beni tut beni. Adam tek başına gidiyor.
Ih, ih,
Ya sen
Kurtar beni.
ih. Onu kurtarmaya gidiyorum ben.
Ya ben amına koyayım.
Ay geldim.
Tut beni.
Nasıl gidiyor?
İyi senden nasıl?
Bana balımı verir misiniz?
Tamam
İyi senden nasıl gidiyor ne ya? Hayır.
Hadi. Hadi.
Da abi tut artık.
Tamam.
Bana balımı verir misiniz?
Hayır.
Balığın hayır dedi.
Elması.
Kapibara'nın elması ne ya?
Kapibara. Ya armut mudur elma mıdır neyse ne.
Evet bize ondan harbi. Ondan sonra ondan iki tane bulacağız. Artık panzehire gerek var mı bilmiyorum.
Yok.
Yok.
D.
O armutu yiyebilirsem ben tamam.
D.
Görevi bitiriyorum.
D. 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 Yumurta da lazım sana kalderadan.
Evet. Lan yumurta zaten basit.
Aa, aa donuyorum, donuyorum, donuyorum.
Bu bu
Aa, aa, aa.
Tamam.
Ne çıktı bakalım içinden? Ee, sporcu çiçeği. Taşınabilir olacak.
Ben bunu sporcu içini iç iç. Ben pişireceğim mi? Dur ben de bunu pişireyim.
Senin Allah belanı vermesin, patladı.
Patlıyormuş. Patlıyormuş.
Ya abi bu gitti bir şeyi pişirdi tamam mı?
Arkadaş.
Ondan sonra patladı, hasar yedik.
Ver ver bende ya şey var. Ben şey şey var. Can
Al şunu. Al al, senin için
Al.
can şeyi var.
almıştım, al.
Aga bu harbiden bu harbiden soğuğa iyi geliyor bu arada bu acı biber.
Al.
İki kere pişirdim.
Ne ne?
Ye, yedir bana, yedir
Al şunu.
Acı soğuğa
bana, yedir. Of
Al şunu.
çok iyi geliyor.
bas bas bas. Oh tamam. Yedir yedir yedir. Oh tamam.
Kapibara tabii
Eğer buzluğunu e, donmanız
Aksot kancayı aldın değil mi?
Aldı aldı.
çok olur. Evet aldım.
Biz de çıktık.
Sen niye içiyorsun lan? Araba.
Biz bittik. Aa düşeceğiz.
Ya yok mu burada? Ben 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 bu oyunu bu işe sevmiyorum. Yer yok. E bunlar ne ya? He ben Aminete çok güzel bir şeker oyunu yaptı. Ben yapıyorum.
Erol gel seni çekeceğim. Aa hepimizde varmış lan, çok güzel, tamam.
Yok be tamam. Aptal. İlk bende vardı lan.
Unutmuşum.
İlk bende.
Unutmuşum, ne yapayım, unutmuşum abi.
Kaç kaç hakkımız kaldı?
Üç.
Benim daha üç hakkım var.
Üç. Üç vardı. Üç vardı. İki de aldı.
At at. Ya da ben atayım mı?
Tamam sen git.
Ben atayım mı ya da?
Attı bile.
Allah'ım ne olur düşmeyeyim. Aşağıya sakın bakmayın.
Ağrıyor. Şeyden bozuluyor. Şişiyor.
<gasps> Ay, ay ölmek istemiyorum, yok.
Ben de yemiyorum. Daha patates.
Wow, zengin nasıl.
Patates istemiyorum ben.
Oha gel gel iki tane var. Gel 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 gel.
Aa üstü mü? Ver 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 ver. Lütfen ver.
Pişirip yeme yapmamız lazım.
Ver. Soy soy çantamı soy.
Hocam.
Çantamı soy.
Koydum.
Buzu olan varsa acı biber yesin, alın.
Tamam olur.
Acı biber deposu olan alsın. Donmaktan, donarak ölmekten iyidir.
Aa evet ben tutuyorum önümde.
Ah, beyler ne kadar güzel ya.
Bende közlenmiş biber var vallahi çok lezzetli.
Burada backflip gelir değil mi ya? Burada bir backflip.
Ya keşke şeyi de alsaydık ya burası.
Beyler gelin hadi backflip.
Keşke onu yapardık.
Kim yedirdi onu bana? Allah belanı ver.
Ama ya ben yaptım. Ya.
Yedir bana. Ateş yedir, bir şey yedir. Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Ya al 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 çantadan al çantadan al çantadan al acı.
Alamıyorum, alamıyorum, alamıyorum. Bırak, bırak da alayım.
Hayır onu yeme onu yeme.
Oo. Of çok iyi geldi. Yemedim zaten. Geldik. Evet evet gelin.
Şimdi sadece ben yumurtayı pişirsem istiyor. Aç şunu. Ne oldu?
Anti halat çıktı, anti halat.
Yok.
Burada ne diyor?
Abi hayır bana soyma ya.
Aa.
İstemiyorum ben.
Benim envanterimde yok vallahi.
Şuna soy. Adam. Lan sana şuna soy diyor, bana soyuyor.
En sevdiğim haritaya geldik.
Bok gibi harita geldi.
En güzel harita bence lan, boş konuşma.
Bok gibi harita geldi.
Kes lan.
Her yerde buzlu sandık var.
He. Bir şey çıkmadıktan görüyorsun.
Ananı satayım bak.
Ne çıkmadı?
Alevler gitsin, karşıya gideceğiz.
İki yetmiş Ha. Ben de çıkmaz. Dur işe işe gidiyorum. Ay vurdum üçüncü.
Oh! Oh!
Hoppala. Oh yanmıyor. Ama ben yanmadım.
Dikkat.
Ya
Ba- bayrak çıktı.
tamam. Bende yer var.
Tamam ben koydum zaten, bende de yer varmış.
Bende de var.
Tamam.
Siz gidin, ben burada kalacağım. Oh.
Ben geliyorum.
Ne ne ne? Yumurta var burada.
Ben geleceğim bekle. Tamam. O yumurtalardan bir şey olmuyor. Versene. Tamam tamam gidiyoruz ben. Tamam gidiyoruz gidiyoruz.
İkisinden de yumurta çıktı.
Tamam.
Bir tanesini yedim.
Lan, lan niye yedin? Şeye de yedi. Açtı bakalım.
Ben acıkmıştım oğlum, ne yapayım? Öleyim mi açlıktan?
Tamam. Lan diğer yumurta nerede?
İki tane vardı.
Evet. Almışsın, sen almışsın.
Çantamda.
Tamam ver. Alayım.
Şaka şaka al. Akso Aksolt'a bak tepede.
Pardon.
Gel gel. Gel artık gel. Aa, düşüyoruz anne. Aa, ah, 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 ah. Yanıyoruz, yanıyor orası, yanıyor orası.
Ne oldu ya?
Gel gel. İmdat diyor, imdat diyor. İmdat diyor.
Hani lan nerede? Sesini duyuyorum.
Aha duyuyoruz. Lan oğlum iyi misin?
Neredesin?
Neyden ölüyorum dedi o?
Anlamadım.
Neyden ölüyorsun dedin? Ya abi sandıklara gidersen bu olur tabii.
Hayat kenarı halatını aldı.
Aa şunu köşede köşede durmuş durmuş orada köşede.
Hadi del. Bayıldı mı?
Bayılmış bayılmış, koş. Ih.
Evet.
Bandaj, bandaj, bandaj. Karışık çerez.
Yok bende.
Ah.
Uyandı lan. Aa.
Of, kurtardım beni.
Aç mısın? Aç mısın?
Canım yok. Abi ben enerji içeceği içtim yukarı çıkmak için, enerji içeceği patladı, beni lavlara attı. Ee, eşyaların hepsini bıraktım. Lavın içindeydim. Ee, şeye
Lan. Oo, öldü zannettim. Burada bekleyeyim ben.
Atlayarak gelin.
Ben yüksekten atla diyorum, hiç yok. Hasar değil mi? Sonra sonra hasar değil.
Ee, biz yanlış gelmişiz ya. Şuraya gidecektik.
Tamam ya bir de Lala insin de. Lala değil. Tamam dedi.
İnmesine gerek yok. Yukarıdan da gidebiliriz.
Koş koş tamam tamam.
Bir tahtaya atla. Atlayamadım ben. Ben atlayamadım. Evet, bayılacağım. Bayılacağım ben. Ben bayılacağım. Bayağı şeyim var. Eski sana niye kullandım?
Al. Beni tutmanız gerekiyor.
Gelin gelin. Gelin.
Nerede olduğunu bilmiyorum.
Beni tutmanız gerekiyor.
Lan sen niye bizi bıraktın ya?
Tut onu, tut onu, tut.
Tekrar.
Nerede nerede? Tut diyorum, nerede olduğunu bilmiyorum.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Neredesin?
Devam etseydin keşke. Çıkacaktım ne güzel.
Ben orada.
Gel gel sana basacağım onu. Gel, neredesin?
Oh geldim.
Gel geçmiş.
Hayır, tam çantam.
Gel.
Oğlum bizi bırakıp niye gidiyorsun ya? Geberiyorduk az kalsın.
Ben sizi burada bekliyordum ama.
Evet. Ben öldüm ben öldüm. Öyle bir yandım ki eskitamini hepsini kullandım.
Benim staminam ne kadar az biliyor musun sen?
Hadi gelin, let's go.
Ha, daha eşya çıkmadı.
Biraz az şey çıktı sanki ya.
Arkadaşlar benim sırt çantama bayrak, lollipop, totem, granola bar.
Evet ya.
Ondan sonra da bir de envanterimde de halat, kanca. Halat fırlatıcı.
Bende şey var.
Çok iyi, çok iyi. Biz kesinlikle buraya tırmanırız bu arada.
Alo.
Yine mal mal ölmez.
Bende şey var. Ee, yumurta, lollipop, enerji çiçeği. Ee, ters şey, ters şey,
Bir şey diyeceğim.
Anti halat, anti halat fırlatıcı.
halat.
Bir şey diyeceğim, fark ettiniz mi bilmiyorum ama volkanın etrafından alevler püskürüyor.
Ters halat. Evet, hiç sana bir şey olmadı. Tamam, ben benim canım oldu. Ve al al alamadım. Hepsini almadım.
E gelmedi başarım.
Başka gelmedi. Ben şu an ben neye tırmanıyorum?
Error'a elfa atıyor.
Bu nerede?
Gram fikrim yok. Oğlum aşağıda. Oo.
Beni tutun, beni tutun, beni tut, tut, tut.
Tut tut tut.
Nereye gidiyoruz hocam?
Ben anladım, bir şey yok. Aa, yer var mı?
Bende iki tane bundan var, bir tane de bundan var. Nereye gideceğiz?
Gelin beyler. Nereden gidiyoruz biliyor musunuz? Şuradan.
Şu taraftan, şu taraftan.
Bana olursa daha iyi yapıyor.
Oo, yaklaşmış.
Oğlum bu ne? Yaklaşmış harbiden.
Çok hızlı geliyor. Balon var, balon var.
Siktir Yer yok, yer yok.
Bu taraftan mı gideceğiz?
Orada. Orada yer yok. Ama ne ki yer yok. Nereden gidiyor?
Karşıya kanca bir şey mi atsak?
Ay anasını niye benden atıyorsun?
Error. Bence sen yukarı yukarı çıkabiliyorsan.
Ya bir şey diyeceğim. Senin şu anti... Hayır hayır bir saniye bir saniye bir saniye. Şunun anti halatı yok mu?
Aa evet.
Anti halatı şey var mı ya?
Var.
Şu kancasını şuraya assın, yukarıya doğru gitsin. Ondan sonra biz ipten çıkalım. Ondan sonra da oradan ben tırmanayım.
Dur dur dur.
Ondan sonra da size halat sarkayım.
Ben yapayım ben ben tutayım. Yok.
Mantıklı.
Önden ben gidiyorum.
Benim halatım var. Dur benim halatım var. Ben size halat sarkacağım.
Tamam bende de piston var. Tamam hadi hırsız olursun. Tamam derdim.
Geliriz yukarı oğlum.
Tutman yetiyor bana bizim için. Lan suya da ben çok sokmuyorum.
Beni de.
Let's go.
Oh.
Hadi gidelim.
İşte bu be.
Abi takım diye buna denir ya.
Diğer bölümlerde de en önden gidiyor.
E tabi oğlum.
Yani.
Aşağıda bavul varmış.
Babuluna başlatma şimdi bak.
Neyse boş ver. Babu siktir amına.
Babuluna başlatma.
Evet en son hatırlıyorsun bu S yapınca ne olduğunu.
E. <laughs>
Lan tutsana.
Abi orada yer var ya.
Alamadım. Neyse boş ver boş ver boş ver.
Ya boş ver bayrağı, bu saatten sonra işe yaramaz.
Ya ama neyse daha iyi hatırlıyoruz bu şey yapalım.
Ya abi bir tane daha var zaten. Boş ver şimdi o kancayı mancayı, geldik.
Lan ölüyordu amına ölüyordu.
Anlıyorum abi.
Yani. Yani.
Ih.
Oraya diğer bir tane
Hop. Ah, peak. Zirve. Ah, gördüm.
bizi bekle.
Gördüm.
Bizi bekle. Ben bitirdim lan.
Hadi üçümüz gidelim. Gelin bekliyorum sizi. Hadi üçümüz.
Oh daha çıktı. Ya.
Beyler harcadım bunu da hadi.
Asıyorsun niye yapıyorsun?
Bunu her şeyi harcayın. Her şeyi harcayın.
Ne haber?
Her şeyi harca abi.
Kafana attım onu. Abi bende niye iki tane piton var?
Totemi de harcıyorum. Totemi de harcıyorum.
Tamam açıyorum.
Gitti, harcadım. Granolayı da yedim abi. Lollipop'u da yiyorum abi.
Açıyorum.
Lollipop'u da yiyorum abi. Tüm her şeyi yedim. Hadi be, görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Ben sana daha hızlı olacağım.
Enerji içeceği içtin çünkü biliyorum.
Canı az olan var mı?
Ben değil. Donun. Oh, bitti. Arkadaşlar sonunda bitirdik oyunu. Sonunda.
Ee, Sonrası nereden yanıma? Ne haber? Benden seçemezsin amına koyayım.
Fotoğraf çekilelim bence.
Tut beni. Staminam bitti.
Çok güzel. Çok güzel. Ne olur.
Ay ey stamina şundan. Ben amına.
Dın dın. Abi çok güzel yapmışlar oyunu.
Gel gel.
Gerçekten.
Ye.
Gel ver. Aa, of. Evet, bitirdik arkadaşlar.
Amına koyayım uçtu. Atlıyorum ben ya sikerler. Böyle hayatım ben amına koyayım.
Helikopter nerede kral? He, geldi.
Atlıyorum. Arkadaşlar bir insan kolay ya diye gidiyor diye. Atlıyorum şeyler.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört.
Uf.
Eee aldım
Oh,
Velocity.
motorumu.
abi of.
Ben de aldım.
Aldınız mı?
Aldı aldı.
Evet.
Tamam.
Ah.
Yeah.
Sonunda be.
Merhaba. Pat.
Yeah.
Ah.
Yes be.
bir saat on dört dakika ne ya?
Ya bir bir saatin altını bitiremedik ya.
<laughs> Benim iki ya.
<laughs>
<laughs> İki saniye altında da gitti.
Ah.
Hallettik mi? Hallettik ama.
Hallettik abi ya, başardık ya.
Yeah. Bu ne ya?
Seçin artık abi tüm oyunculara da. Let's go.
Yeah. Aa!
<laughs>
Bunu yapmasam olmaz mı?
Biz neyiz ya?
Peak. Tırın.
Alo bir dahaki şey dediğini yapalım tamam mı? Öyle bir şey yani.
Abi gerçekten çok güzeldi. Değil mi?
Evet.
Ah, o zaman vedamızı yapalım. Gelin.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Abi bak yine aynısını yaptı bak.
Bak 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 bak, görüyor musun bak. Yine aynısını yaptı ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, e, yine aynı şekilde söylüyorum geçenki video gibi. Bu, bu detaylar böyle, bu tarz böyle videoların gelmesi için lütfen like atıp abone olmayı <laughs> unutmayın. E, Axolotman X Red'in de YouTube kanalı var. Yine aynı şekilde etiketleyeceğim bu videoya da. Onun YouTube kanalına gidip de like atmayı, abone olmayı unutmayın. Aynı şekilde onları da. O zaman ne yapalım? Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.